Merhabalar herkese. Bu aralar çok meşhur olan solar güvenlik kamerasından ben de aldım. Kendi köyde bahçeme koyacağım. Arkadaşlar böyle bir güneş panelimiz var. Enerjisini güneş panelinden alıyor. Aparatları var. Duvara sabitleme aparatları. iki metrelik de kablosu var. Daha sonra telefonla bağlantısını da üzerine taktığımız data sim kartıyla sağlıyor. Uygulamayı yüklüyoruz. Sonra data sim kartını kameraya takıyoruz. Bunu pakette yapabilirsiniz, faturalı da yapabilirsiniz telefonlardaki gibi. Ben beş aylık paket yaptım. elli gigabaytlık internet yaptım. Öyle kullanacağım. İnternette zaten çok gitmediği için fazla harcamıyor. Alttaki kamera sağa sola, alta, yukarıya her yere dönüyor. üç yüz altmış dereceye yakın dönüyor. Arkadaki aparatı da sabitlediğiniz zaman da kameranın tüm haliyle sağa sola çevirebiliyorsunuz. Ama biraz aparatı zayıf geldi bana. Onun için biraz da tel bağladım. Ben öyle sabitledim. Çift taraflı güvenlik olsun diye. Yanında iki tane telsiz kulaklığı var. Onlar da bayağı bir uzaktan e, her türlü çekiyor zaten, sıkıntı yok. E, operatöre bağlı. Operatör bağladığınız yerde iyi çekiyorsa telefondan daha iyi bir verim alabilirsiniz. Şu an gösterdiğim yerde kameranın alt tarafında hem hafıza kartı takılma yeri var hem de sim kartı takılma yeri var. Onu da cımbızla takabiliyor çünkü parmak girmiyor oraya. Diğer türlü hafıza kartı ben altmış dört gigabaytlık hafıza kartı taktım. Yetiyor zaten. Bir de bulut hafızası var zaten. Uygulamada oraya da kaydedebiliyor. Görüntüleri aktarabiliyor size. Fotoğraf çekiyor, video çekiyor, size aktarıyor. Siz de onun kısalığını, videonun belirleyebiliyorsunuz. Ne kadar çekip çekmeyeceğini. Şimdi bu kadardı. Şimdi videomuza geçelim. Görüntü kalitesi böyle. Ben biraz böyle aparatlarımı biraz daha sağlamlaştırdım. Plastiği kırılır olursa düşmesin diye. Montajın çatının köşesine yaptım arkadaşlar. Güneşi çok almasa da olur yani o kadarlık mesafeden zaten enerjisini depolayabiliyor. İlla akşama kadar güneş görmesine gerek yok. Uygulamamız da böyle. Cihazı uyandırıyoruz şu anda. Üstteki kameramız takip kamerası zaten. Sağa sola aşağı yukarı dönen alttaki kamera. Panoramikte çift kamera olduğu için biraz daha geniş açılı görüyor ama onda da zoom özelliği var. Onu da zoom yapabiliyoruz. Gece görüntüsünü alamadım. Gece görüntüsü de çok kaliteli aslında. I R sensör olduğu için kızılötesi bayağı bir güzel çekiyor gerçekten de. Gece görüntüsü de beklentinin üzerinde. Şimdi zoom özelliğine bakalım. Kamerayı şöyle yatay çevirip de diğer panoramik kameraları tek tek kapatabiliriz istediğimizde. Bunun bir zoom özelliğine bakalım. Süper H D modunda çekelim. Görüntü kalitesini fazla bozmadan güzel zoom yapabiliyor.
Kameradan sesli de konuşabilirsiniz. Mikrofonu açtığınız takdirde karşıdaki sizin sesinizi duyacak. O konuştuğunda da onun sesi size geliyor. Sesli de görüşme yapabiliyorsunuz kameradan. Pilin şarj olup olmadığını buradan görebiliyoruz özelliklerinden. Cihaz ayarlarında istediğimiz ayarı seçebiliyoruz. Sürekli kayıt modu ya da şahsı gördüğünde herhangi bir hareket algıladığında video çekme özelliğini açabilirsiniz. O da güç tasarruf modu oluyor fazla enerji harcamasın diye. Kameramız genel anlamıyla güzel. Karşıdaki alarm seslerini değiştirebiliyorsunuz. Ya da karşıdakini video çektiği anda ona nasıl bir alarm gitsin, nasıl ses çıkarsın o özellikleri seçebiliyorsunuz. Gayet güzel. Tavsiye ederim.